Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte D L S oynuyoruz. Arkadaşlar ben az önce maç yaptım. Ama yanlışlıkla durdurayım derken videoyu direkt kapatmışım. O yüzden tekrar başlamak zorunda kaldım. Arkadaşlar odada kuş var. O yüzden onu hemen götüreyim odadan, ses çıkartıyor. Rahatsız olmayın. Neyse arkadaşlar, çıkartayım şimdi onu. Kim alalım? Salah'ı çıkartalım. Arkadaşlar bu arada diğer video geldi. Kötü olur belki, o yüzden yapmayayım dedim iki videoyu.
It's one nil. The losing team have the next forty-five minutes to turn things around.
Yani şey olmasın diye. Kötü olur diye işte. Zeki Çelik. Hakan Çalhanoğlu'nu sakat, sakat yaptılar.
Celik dribbles forward.
Yani sakatladılar daha doğrusu.
Good interception.
O yüzden onu çıkarttım. Yerine Zeki Çelik, yani onun yerine e, Granit Xhaka'yı koydum.
He's read that one absolutely perfectly. And they could be in trouble here.
Ha, gol bu arada.
He's done it. The manager will really be pleased with his efforts for the goal.
E, bir de Lisandro Martinez'i çıkarttım.
Let's hope for more of the same.
Onun yerine Zeki Çelik'i koydum.
Oh, we need to see that goal again.
Zeki Çelik'in de kırmızı kartı vardı. O yüzden yani kırmızı kartı vardı, baktım geçmişti.
Moving it nicely. Kubo in possession.
Bu videoya beş like atarsanız e, bunun ikincisi gelecek D L S'nin.
Now, this could be costly. A careless pass there. He misjudged the pass. Martinez.
Arkadaşlar ne olur videoya like atın. Ya benim videolarıma neredeyse hiç like gelmiyor.
He's on the move.
Çok az like geliyor ya.
He's up to full speed now.
yüz seksen izlemede iki like geliyor.
He's cut it back inside.
Abone de olmuyorsunuz yani.
He loves to run with the ball. Martinez!
Gol. üç sıfır.
My word, what a finish. Oh, that was a brilliant individual goal. He just went on and on and on. It's time to replenish their energy levels, so some new players are coming on.
İnternet kasılıyor. Yani kasıyor.
A poor performance today, but maybe they can get on the score sheet.
Arkadaşlar bir de e, yorumlar istiyor, istiyorsanız Brawl Stars'ta yazabilirsiniz.
And he's won it back for his team. Good defending there.
Brawl Stars'ta yazarsanız Brawl Stars oynarım.
Great run here by Traore. A diving save.
Makes the pass. He steps up to steal the ball. Players using his pace.
Şu an maç çok sıkıcı gidiyor ama bitiyor zaten.
He's running at the opposition. Headed effort, but well wide of the margin.
O gol değil. Gol oldu zannettim bir anda. Bitti zaten.
Three of the best from
Takviye. Burada Lamine Yamal var, almayacağım. Ee, başka güzel bir şey yok. Alexander Arnold var. Onu almayacağım. Arkadaşlar bir dakika. Kadrom böyle, yedeklerde de bunlar var. Böyleydi. Herkese görüşürüz. Bay bay.